Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün sizlere en temel insan ihtiyacı olan barınmanın ülkemizde nasıl krize dönüştüğünü anlatmak üzere söz almış bulunuyorum. Ülkemizde %56'lık konut sahipliği oranı ile Avrupa ortalamasının altında kalmaktadır. Maalesef aynı ekonomide, sanayide, üretimde, demokraside ve insan haklarında olduğu gibi. Kiracıların sorunları her geçen gün daha da büyüyor. Cinayetler, kavgalar, adli vakalar bu işi toplumsal krize doğru bir gün be gün daha fazla evriyor. Peki bu süreçte hükümet ne yaptı? Kanuni düzenleme ile %25 olarak adlandırdığımız kira kotasını getirdi. Mesele çözüldü mü? Tabii ki hayır. Arabuluculuk formülü getirildi, o da çözülmedi. Adalet Bakanı, Sayın Adalet Bakanı taraflar anlaşırsa kanuna uymak zorunda değildir gibi yuvarlak ifadelerle kanunu taca attı. Bu işin bir tarafı. Bir diğer tarafı, yani barınma krizinin bizi getirdiği asıl kök sebepse ekonomimizin gelmiş olduğu mevcut durum. Değerli milletvekilleri, bugün asgari ücretin 11.402 lira olduğu bir Türkiye'de yaşıyoruz. Hükümete sorduğumuz zaman biz %107 zam yaptık diyor. Nüfusumuzun yaklaşık 1/4'ünü oluşturan İstanbul'u ele alalım. İstanbul'da konut fiyat artış oranı %77. 100 metrekarelik bir dairenin fiyatı 4-4,5 milyonlarda. Kira artış oranı %131. Ortalama kira bedelleri 17 bin lirayı geçti. İstanbul'da yaşam maliyeti 45 bin liranın üzerinde. İşte bu yüzden buna artık konut değil barınma krizi adı veriyoruz. Bu ücretlerle vatandaşımız ev sahibi olmaya geçtim, nasıl ev kiralasın, nasıl yaşasın? Değerli milletvekilleri, gelinen noktada konut piyasasında arz talep dengesizliğini bıraktık. Bir piyasa dahi neredeyse kalmadı. Maliyetler dövize endeksli arttıkça artmakta, piyasanın alım gücü de aynı hızla düşmeye devam etmektedir. Yani inşaat sektörümüzde krizdedir. Sadece özelde değil, kamuda da durum ayrı. Önümüzdeki süreçte yerel yönetimler seçimleri diye gireceğiz. Artan maliyetlerle belediyeler parke taşı bile döşeyemez durumda. Çünkü ihalelere teklif verenler yok. Şöyle bir incelerseniz yüksek karlı konut üretimi devam etmekte. Üretilen konutlar lüks ve üst gelir gruplarına hitap etmekte. Çalışanın büyük bir kısmı asgari ücretli olan vatandaşın zaten bu konuta ulaşması mümkün değil. Dolayısıyla vatandaşın mağduriyeti devam ediyor. Tam da barınma krizimiz bu noktada başlıyor. Peki bunları yapması gereken, yani düşük faizli uzun vadeli kredi sağlaması gereken, dar gelirinin konut sahibi olması için önemli destekler üretmesi gereken, kiralanabilir sosyal konut üretmesi gereken kurumumuz hangisi bizim? TOKİ. TOKİ ne yapıyor?
Sosyal konut üretimi de ne durumda? Son 10 yılda ürettiği sosyal konut, son 10 yılda ürettiği toplam konutun sadece %10'unda kalmış durumda. Geri kalan %90'ıyla da kendi tabirleriyle kaynak geliştirmek için üst gelir gruplarına konut ürettiklerini ifade ediyorlar. Peki bu geliştirdikleri kaynak nerede? Kimin için kullanıldı? Bu kaynak sosyal konut üretmek için oluşturulmadı mı? Öte yandan üretilen konutların satın alımları da mükerrer olduğu için, yani bir kişi birden fazla konut alımı ve daire sahibi olduğu için ihtiyaç sahibi, gerçekten konuta ihtiyacı olan insan ev sahibi olamıyor. Başta da belirttiğim gibi konut sahiplilik oranımız Avrupa'nın en düşük seviyelerinde %56'larda kalıyor. Tam da bu yüzden şu anda sadece İstanbul'da kiracısı bile olmayan 700 bine yakın konut var. Değerli milletvekilleri, akla şöyle bir soru geliyor. İnşaatta 21 yıldır bu kadar mahir bir hükümet. Memleketin dört bir yanı şantiye haline gelmiş. Fakat sosyal konut üretiminde vatandaşa verilen vaatlerin yanından bile geçemiyorsunuz. Vaatler derken nereden bahsediyorum? 12. Kalkınma Planı'nın 217. sayfasında vatandaşa 2023 senesindeki sosyal konut adet hedeflerinizden ne kadar uzakta olduğunu görebilirsiniz. Davul zurnayla açıkladığınız sosyal konut proje arazilerinde bugün hala koyunlar otluyor. Değerli milletvekilleri, sözlerimin başında ifade ettim.
Sayın Avşar, lütfen tamamlayın.
Toparlıyorum. Değerli milletvekilleri, sözlerimin başında da ifade ettiğim gibi ülkece derin bir barınma krizi yaşıyoruz. Nereye elimizi atsak sorun var. Vatandaşa birçok vaatler verildi, kulaklar tıkanarak bizi bu duruma getiren yanlış politikalar göz göre göre reddedilerek krizlerin göbeğinde kalan vatandaş sinema seyreder gibi seyredilerek ve birçok konuda cambaza bak diyerek barınma krizi çözülmez. İcraat lazım, eylem lazım. Hükümeti bu konu özelinde eylem planınızı gerçekleştirmeye ve kamuoyunu açıklamaya davet ediyor. Barınma krizini ne zaman çözeceksiniz, nasıl çözeceksiniz diyoruz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.